Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kafeteryadan son çıkan oynayacağız arkadaşlar da yanımızda kimimiz var? Muhammed ya kaç?
Beni soyma, beni soyma.
Çınar ve Fatih'imiz var, kameramanımız da Ömer Asaf. Evet arkadaşlar, şimdiden ne olacak? Başlayalım. Evet arkadaşlar, kafeteryadan son çıkanımız başladı.
Evet arkadaşlar, kafeteryadan son çıkan biraz eğlenelim. O zaman gelin hadi langırt oynayalım.
Haydi bismillah. Evet.
Arkadaşlar arkadan şarkı açacağız.
Top atsana hadi. Patı patı. Muham gel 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 Muhammed.
Bu arada kanka kesik bırakmışsın ha.
Ya.
Neyse.
Gol be!
Fatih gol atıyor.
Abartmayın abartmayın.
Şöyle şöyle.
Muhammed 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 gözünü seveyim Muhammed. Muhammed. Ya Muhammed yok.
Ve gol. Şu an üç üç devam ediyor.
Evet arkadaşlar, tablo oynuyoruz şu anda. Yenilenler kafeteryadan eğlenecek, çok zor.
Ben oynamıyorum.
Bir.
Hadi bir. <laughs> Üç.
Üç. Arkadaşlar çok riskli gidiyor.
<laughs>
Hadi be. Tüh be. Tüh. Hadi bismillah.
Bamba.
Ya.
<laughs> Oğlum o zar nasıl atılır söyleyeyim mi? Bak ben atayım mı?
Altı.
Oh!
Hayır. Arkadaşlar ben eğlenemem. Eğlenenler dışarı çıkacağım. Ben de
Evet.
İki.
Dört, altı.
Ömer Asaf'ı üç. Ömer Asaf kazandı.
Sen, sen bittin oğlum.
İki, dört, altı.
Ve arkadaşlar Ömer Asaf'ımız kazandı.
Evet arkadaşlar, altı çıkarsa ben elenmiyorum. Tekrar yapıyoruz.
Üç. Evet arkadaşlar, Fatih eğlendi diyorduk ama şey Fatih kafeteryadan çıkmayacağız. Çıkacak dedik ama yani çıkmayacak, bizim yanımızda duracak, sadece aktivitelere katılmayacak arkadaşlar, o zaman devam. Evet arkadaşlar, şu anda Çınar versus Ömer Asaf oldu. Diğer üçünü ben vereyim mi?
Bitti bu bura. Oğlum ne ara bitti ya. Hadi bakalım dört. Hadi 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 hızlı ol.
Fatih sen <laughs>
Aa! Beni
Evet. Üç.
kameraman bir beni göstersene.
Oğlum sen ne yapıyorsun da seni göz... Dört. Çınar'ın bir kaldı. Beş.